9. alanda birlikteliğimiz devam ediyor. Az sonra sevgili Barışçı bizlerle birlikte olacak. Dünya Şampiyonası öncesi S2G'nin nabzını tutacağız. Takım ne durumda? Dünya Şampiyonası'na nasıl gidiyorlar? Barışçı'nın düşünceleri neler? Bunları göreceğiz ama öncesinde haberlerimiz ve pozisyonlarımız var. Kimler hakkında? Dünya Şampiyonası'ndaki rakiplerimiz hakkında sevgili Senceres çıkacak tahtaya, takır takır pozisyon incelemesi yapacak ve pozisyonları incelerken bir yandan da bu takımlarla alakalı haberleri de konuşacağız. Sevgili Amigo'yla ve Senceres'le beraber. Sencer, kalk bakalım tahtaya. Seni biraz sınav yapalım.
Kalkıyorum hocam.
Evet Sencer'cim, Vampire'la BTR'nin After Party Showdown'ın ikinci gününün son mücadelesi ki orada Vampire şampiyonluk alacak ilerleyen günde. Ama daha şu anda Alpha 7'ın gerisindeler. Fakat burada neler oluyor Miramar'da bir anlat bize.
Şimdi bakalım. Oynat Muratçım. İlk pozisyonun analizini yapalım. Bu arada Vampire 9 skorda. Şu anda bir oyuncuların aklandığı Schweppes, Damwonki'yi elediler. Yalnız BTR'ın bu bölgeye doğru geleceğini göreceğiz. Genfos'la birlikte. Yani burada utility'leri ne kadar iyi kullandığını görüyorsunuz. Luxy bir oyuncuyu düşürmeyi başardı. Fluke burada yalnız BTR'a bir darbe vurunca bir zaman kazanma şansına sahip oluyor Vampire oyuncuları. Fluke yine canını yenilemeye çalışacak. Luxy tek başına 1'e 3 pozisyon. Takım arkadaşları yerde. Burada ne karar vereceği çok önemli. Stone da ağacın arkasında sıkışmış ama diğer taraftaki oyuncu Fluke da yine takım arkadaşlarına güzel zamanlar kazandırıyor derken Vampire'dan bir anti bomba göreceğiz ve bu bomba sonrasında da bu pozisyonda Vampire oyuncuların ne kadar agresif oynadığına şahit olacağız. Hem BTR hem Vampire güzel bir pozisyon amigo.
Kesinlikle katılıyorum.
BTR hakkında biraz konuşmak lazım. Çünkü S2G'nin grubunda birazdan sevgili Barış'a da sorarız. Barışçı'ya da sorarız. Grubun ilginç takımlarından biri BTR. Sağı solu belli olmuyor. Oynadı mı iyi oynuyor. Zaxi ve Laxi gibi iki tane çok önemli üyesi var. Ama bazen de çok formsuz olduklarını da görebiliyoruz. Yine de Endonezya'dan gelen önemli takımlardan biri.
Kesinlikle katılıyorum abi. Yani şurada şöyle bir Luxy ve Zaxy bahsettiğin gibi zaten takımın en çok MVP'si olan oyuncular. Bunun dışında çok tehlikeli bir takım. Son zamanlarda tek sıkıntı çok stabil değiller. O belirsizler, bazen oynayabiliyorlar, bazen oynayamıyorlar ama oynadıkları anda gerçekten domine ediyorlar. Umarım bizim takımlarımıza karşı bu domine performansı görmeyiz. Bu pozisyonda Vampire'a karşı galip gelememişler ama yine çok iyi bir performans sergilemişler. Çok güzel oyunlar sergilemiş ama Sencer'in de bahsettiği gibi utility kullanımı fight'ın sonucunu belirlemiş. Dediğimiz gibi BTR her zaman çok tehlikeli bir takım.
PMGO'da 205 bin dolarlık bir şampiyonluğa gitmişlikleri var geçmiş dönemlerde.
Tabii.
Bir sonraki pozisyona geçelim. Yine BTR'ı göreceğiz. Yani bu BTR böyle bir takım çünkü. Zaxisiyle, Laxisiyle her yerde varlar. Damwon'la burada mücadele ederler ki Damwon'da da şu anda ekrana yansıyan çocuk Forrest, yanlış görmüyorsam.
Evet.
Adam gibi adamdır kendisi. Çok sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Söz sende sevgili Senceres.
Şimdi pozisyona ilk önce bir oyuncuların kaybettiklerini belirterek başlayabiliriz BTR ekibinin. 3 oyuncusu line şeklinde, çizgi şeklinde alanın dışarısında sağ üst köşeden görebiliyoruz. Burada BTR'ın tepeye doğru birazcık hamle yapması gerekecek. Damwonkia'da inanılmaz bir split var. Uni bu tepenin altındaki iki oyuncuyu hem Damar'ı hem Kaito'yu tutarken üst tarafta da Sung Fabian ve Forest üçlüsü de diğer taraftan gelecek BTR'la çatışma hazırlığı içerisinde. Uni ağacın arkasında hem burada rahat ekibinde bir oyuncu hem de Falcon'daki oyuncuya aslında durarak ateş bile etmeden güzel bir set oluşturuyor. Ve Zaxi şimdi üzere doğru çıkan oyuncuyu görüyor. Ona mermilerini yolladı. Damwon oyuncuları artık BTR'ın nerede olduğundan haberdar. Bu bölgeye doğru bakacaklar. İnanılmaz.
Oo!
İnanılmaz. Şimdi tabii yakın mesafe bir savaş.
Çok güzel, çok güzel vurdu bu arada.
Zaxi, bakar mısın Zaxi'ye?
Çok güzel vurdu bu arada.
Zaxi.
Şimdi iki oyuncu yukarıda kaldı.
Devamı gelir mi?
Burada bomba lazım. Burada bomba lazım.
Çekti bombayı Zaxi.
Geldi.
Sung'da bomba var.
Çok iyi molotof olmadı ama.
Gelir Zaxi'nin üzerine.
Karşıdan bir bomba geliyor.
Sung'da bomba var. Gelir Zaxi'nin üzerine. Sung'da bomba var.
Tuttu mu?
Bir can koşuyor.
Of, bir can geldi.
O bombayı hazırlarken biri koşuyor bak. Forest geldi yanına kadar.
Çok güzel, çok güzel oynadı.
Geçmiş olsun. Çok güzel oyun.
Burada bir de kritik bir nokta direkt olarak taşın üzerine çıktı. Kritik bir oyun.
Çok güzel oynadı. Gerçekten çok iyi oynadı. Burada da utility'nin değerini, önemini görebiliyoruz. Bunun dışında zaten high ground avantajını kullanmış Damwon Gaming. Çok rahat oynamışlar. Zaxxin'in aldığı, yanlış hatırlamıyorsam orada ilk düşürmeyle aslında bir avantaj yakalamışlar ama devamında Damwon bombaların kullanımı ve güzel fight performansıyla fight'ı kazanmışlar. Çok güzel bir maç. Çok etkili bir fight açıkçası.
Yani Damwon zaten bu organizasyonun ilk gününü çok kötü geçirdikten sonra sürekli çok stabil, etkili performans sergilemeyi başarmıştı. Onlar da önemli rakiplerimizden biri olacak. Belki hani en güçlü 5 takım arasında değiller ama hemen arkasından gelen 5 takımlık gruba Damwon'u rahatlıkla yazabiliriz. Hem Forest hem diğer çocuklar son derece stabil. Her maçtan bir şeyler çıkarabilen oyuncular.
Diğer pozisyona bakalım mı abi o zaman?
Diğer pozisyona bakalım.
Diğer pozisyona geçmeden önce benim bir sorum olacak.
Buyurun.
Biraz önce dediniz ki pozisyonu izlerken bombayı çekti ve koşmaya başladı diğer takım arkadaşı.
Forest, evet.
Yani bu çalışılmış bir taktik midir bu?
Orayı gösterelim mi? Bir önceki pozisyona dönelim.
Bir önceki pozisyonu dönelim.
Murat'cığım, bir önceki pozisyonda bak kritik bir nokta göstereceğim. İleri al, azıcık ileri, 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 ileri,
Al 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 al.
Biraz daha.
ileri, ileri.
Al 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 al.
Dur. Hop, hop.
Çekti bombayı.
Hop dur. Burada değil, bu bomba değil. Sung eline bombayı alıyor.
Karşıdan aynen.
Burada Sung'un eline bombayı alınca Forest'a bakın.
Şimdi.
Forest hemen taşın arkasında. Bomba gitti. Forest koşmaya başladı. Oyuncunun canı az. Sonrasında Sung orada oyalanmıyor. O da koşuyor DBS ile. Forest bir taraftan çıkıp bire bire girmiyor. Taşın üzerine çıkıyor.
Aynen öyle.
Akıl dağıtıyor. Diğer oyuncu taşın etrafından dolanıyor. İnanılmaz taktik. Diğer pozisyona geçelim o zaman.
Çok güzel bir analiz geldi. Damwon'dan da bahsettik. Diğer pozisyonumuz tanıdık bir takım Fireflux. Ama biz burada daha çok Mad Bulls'a bakacağız. Rakiplerimizden biri. Fireflux'ı zaten yeterince tanıyoruz. Kendi temsilcimiz Mad Bulls Avrupa Şampiyonası'nda da çok etkileyici performans sergilemişlerdi. S2G'nin grubunda Mad Bulls ve burada ne yapıyorlar sevgili Sençer?
Şimdi Fireflux araçlarla birlikte alanın kuzeyinden alanın içerisine dahil oluyor ama dahil olduğu nokta sıkıntılı bir nokta. Çünkü saklanabilecekleri bir bölge yok. Burada patlamış araçlarla birlikte, kendi getirdikleri araçlarla birlikte bir cover oluşturma çabası içerisinde oyuncular. Keş bu pozisyonda kendi getirdiği aracının arkasında Fireflux buraya gelene kadar 12 tane skor puanına ulaşmış ve Mad Bulls ekibi de karşısında 4 kişi. O yüzden burada en ufak yapacağınız bir hatada bütün ekibin anında elendiğini görebiliriz. Ve Pioneer ekibi de orada 3 kişiyle birlikte aslında bütün savaşın kaderini değiştirilebilir Cinste bekliyor. Birazcık ileri alabiliriz. Lats burada güzel bir açılış yapıyor. Efekti düşürmeyi başardı. Monkey'den de bir cevap geliyor. Şimdi Lats'ı düşürüyor. Bu ne demek oluyor? İki ekip de karşı tarafa doğru agresif bir oyun sergileyemiyor. Mad Bulls oyuncuları hepsi açıkta. Çimenlerin içerisinde Havlik bir baksa 4 skor.
Yeri çok iyi. Yeri çok iyi.
Şurada Havlik bir kafasını kaldırsa belki 4 skorun sahibi olacak ama Zerch de Pioneer'e karşı çok dikkatli.
Gördü. Çok iyi.
Kafa atışıyla indirdi. Havlik'i düşürdü. Fireflux burada sesleri alıyor.
Solkay'ın açısı çok iyi.
Fireflux burada sesleri alıyor. Soulless hemen kalkıp düşen oyuncuyu bitiriyor. Ve burada çok iyi bir oyun okuma geldiğini söyleyebiliriz Fireflux ekibinden. Zerch ayağa kalktı ama bu da riskli bir hamle çünkü diğer taraftan Fireflux bakıyor. İşte böyle cezalandırılır diyecektim ama zaten Pioneer oyuncusu onu cezalandıran isim oldu.
Soulless.
Soulless birazcık yüksekte kalınca o kot avantajıyla birlikte bütün ekiplere karşı da açısı var.
Mükemmel oyun. Mükemmel.
Fireflux burada gerekeni yapmış. Çok güzel sakin oynamışlar ve gerektiği yerde mermi sıkarak mükemmel performans sergilemişler. Burada Pioneer artık biraz sessizliğini bozması lazım. Çünkü Mad Bulls yavaş yavaş alanın ortasına yer almaya çalışırken birbirine bayağı yaklaştılar. Ama Fireflux'ın işte o kadar iyi ki yani burada onlara oyun izni verecek mi hiç bilmiyorum. Monkey çok güzel yaklaştı. Yakaladılar mı? Aynen, yine Fireflux.
Uuu. Uuu.
Aynen. Yine dahil oldu. Kim Catch mi vurdu?
Catch vurdu. Yani burada iki takım birbirine giriyormuş gibi gözükse de Fireflux çizgi şeklinde açılmış.
Evet.
Silah sesini alıyor, ayağa kalkıyor, skoru çekiyor. İki takımdan da birer oyuncu kaldı. Fireflux 15 skor puanla çıktı. Ve bu birinci günün birinci maçıydı bu arada. Açılış karşılaşmasıydı Avrupa Şampiyonası'ndan sonra.
Evet.
Bu maçtan sonra çok heyecanlanmıştık.
Mükemmel bir başlangıç.
Şampiyonluk için aslında çok kritik bir noktaydı bu. Güzel bir açılış gelmişti ama sonunu istediğimiz gibi bitirememiştik.
Mad Bulls'u da şöyle hatırlatırım. Avrupa Şampiyonası'nda Fireflux ikinci ve HVVP birinci olurken 3. sırayı aldılar. Oradan aldıkları biletle Dünya Şampiyonası'na geliyorlar ki kendi PMPL bölgelerini şampiyon bitirirlerken Effect de MVP olmuştu ve bu turnuvada da hem Zerş hem Effect zaman zaman Monkey çok etkileyici performanslar sergilediler. S2G'nin çok dikkat etmesi gereken, S2G'yi en çok zorlayabilecek takımlardan biri diyelim ve son görüntümüze, son maçımıza gidelim.
Bakalım son pozisyon Influence'in kendi bölgesindeki şampiyonası.
Evet, Influence'de aynen yine kırmızı grubun önemli favorilerinden.
Evet, BC ekibi de bu arada tehlikeli bir ekip, onu söyleyebiliriz. Amerika şampiyonasından görüntüler ekranlara geliyor. Influence ekibinde yine bir tepe kontrolü olduğunu söyleyelim.
Oo. Evet.
BC ekibi gelmeye çalışacak ama Lil Boy burada reisi düşürmeyi başarıyor. Sağ üst köşeden bakacağımız kadarıyla iki takım da alanın içerisinde değil.
Rush geliyor.
Influence'den güzel bir rush geldi çünkü Iron Kid oyuncusunun da canı çok az.
Aynen.
Yakın.
Bir oyuncu araçla geçerken infoları alıyor.
Birinin onu da naklayamadı. Influence bu arada burada inanılmaz baskın oynamış. Nak'ı alır almaz direkt rush'a çıkmışlar. Çok agresif bir oyun gerçekten. Çok güzel bir nak daha geldi. Devamını getirebilir mi? Aşağıyı görebilir mi? Güzel bir sprey denemesi ama olmadı. Devamı gelir mi? Deniyorlar. Çok açık oynadılar ama evet. Lil Boy'un açısı çok güzelmiş. Ondan bu kadar açık bir performans sergilemişler. Lil Boy büyük ihtimalle son adamı da çok rahat bir şekilde görecekti düşünüyorum.
Gördü.
Aynen öyle.
Bir şey sormak istiyorum ama ben bu arada. Amigo, sen eski bir e-sporcusun. Hiç böyle yükseltinin üstünde veya yükseltinin altında kalma pozisyonlarına çalışıyor muydunuz?
Tabii ki zaten fark ettiyseniz Influence sağ taraf high ground, yani dağın üzerinden bir aşı çıkıyor. High ground avantajını alarak background'daki oyunculara daha büyük bir baskı, daha kolay. Çünkü 3. şahıs oynadığımız için daha rahat bir görüş açısı ve çok daha kolay bir fight izliyor. O yüzden high ground her zaman daha avantajlıdır.
Yükselti avantajını kullanmış burada Influence.
Kesinlikle.
Evet.
Influence'la alakalı da şunu söylemek lazım. İşin bilgi ve haber kısmına gelince buraya oldukça iddialı geliyorlar ve S2G'nin bulunduğu, temsilcilerimizden S2G'nin bulunduğu kırmızı grubun Mad Bulls gibi, işte BTR gibi, Infinity gibi iddialı takımlarından biri.
Tabii ki.
Hatta benim sağda solda yaptığım okumalarda ilk üç içerisinde olmasına garanti gözüyle bakan çok kişi gördüm.
Evet.
S2G'nin en çok dikkat etmesi gereken yani 2-3 takımdan biri.
Takımlardan biri.
Geçen hafta aslında çok üzerinde durmamıştık. İzleyicilerimiz de sağ olsunlar, çok dikkatliler, yorumlara belirttiler. Siz nasıl hani Influence'ı daha üst segmentlere almadınız diye. Orada bizim gözümüzden kaçmış. Bunu daha önce de söylemiştim programda. Açıkçası Amerika şampiyonasını kazanan bir ekip olduğunu söyleyebiliriz onlar için. Ve bence de ilk üç içerisinde yer alırlar.
Kesinlikle katılıyorum. Zaten buradaki oyunlarından da sergi çok bilgili ve çok tecrübeli bir takım. Tehlike yaratabilir. Umarım bu tehlikeyi bize karşı yaratmazlar.
O zaman rakiplerin pozisyonlarından, maçlarından analizleri de artık geride bırakıyoruz ama 9. alan henüz bitmiyor. Sevgili Barışçı röportajımız var, sürprizlerimiz var. Birazdan.